Hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayız. Bu seferki videomuzun konusu Dynamike'la gördüğünüz gibi yirmi beş kademe yeni bir meydan okuma. Hemen maça başlayalım. Savaşta da güzel gibi gidecek. Pardon, sıcak patatesli e, soygun olabiliriz yani, bizim takım güzel. Jesse falan var. Oyuncu acıkmamı hemen mi? Neyse. Hemen rozetimizi ve çift atlamamızı yapalım. Hayır, internet gitti ya. Nita da biraz sorunlu gibi. Ay şeydi ya. Ee, bakalım. Dondu. Jesse dondu. Evet, gitti Jesse. Evet, o da gitti Shelly sanırım. Tamam. Evet, hayır ya, gittik. Ee, tamam. kırk dokuz'a yüz ya. Beyaz kötü gibi. Yok, alamadık gibi. Hiç alamadık. Ee, ah, sağlığı kesti Nita. Minita kesemediniz mi ya? Leon da gitti. Asa alabiliriz gibi de. Oyuncu ayıcık oyuncu gemisi gibi aynı. Yok, yenildik. Yenildik. Çok kötü yenildik ya. Gitti gitti gitti. Yok, gittik ya. Biraz kötü oldu bu. Ee, şimdi hemen yeni maçı girdim ya. Eksi kupa vermek kötü. Neyse, Dynamike'ımız da on oldu gördüğünüz gibi. dokuz değil artık. on yaptık koşmayı kaldığımız için. Belki fullleyeceğiz gibi. Bunun gibi bir sürü daha meydan okuma olacak. Bu şu anda birinci gündü. Tamam. Farklı bir Dynamike var. Kazanabiliriz gibi de. Çift atlama yapalım hemen. Ee, geliyor. Adam fulllemiş şimdi Mike'ı. Belki kesebildik mi? Tamam, güzel kaçtı. Ulti at. Evet, elli dokuz, yirmi bir, yirmi hemen. Ve beş, dört, üç, iki ve sıfır kazandı. Ee, tamam, bu sefer iyi. Kazandık bu sefer. Bakalım. Tamam, Penny de kabul etti. Şimdiki maça da girelim hemen. Ee, başka.
Başka da tam yeni maç güzel yani sıcak arkadaşlar. Tam kod gelmiş. Spike yerini kazanabiliriz gibi. Ee, bakalım. Hemen çift atmamızı yapalım. Hava nasıl yani bu? Abi biz dördüncü efsanevi hediyesini açtık. Beşi diyor, siz kaçta, siz yorum yazmayı unutmayın. Allah Colette yok. Hemen ulti kasalım. Ee, bas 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 bas. Adam da bize vuruyor ama üçümüz bir. Tamam. Tamam, adamı dondurduk. Gördüğünüz gibi adam dondu. Bu oyunu güzel bir bozma. Haritada beden durumunu gösteriyor. Hatta burada sen Mike olması lazım. Tamam, bir saniye hemen bir çıkıp geliyorum. Ee, tamam geldik. Kastık. Kupayı kaldı. Gerçekten yeni çıkıp geliyor, böylece kal kazmayı daha kısa süre içinde tekrar fırlatabilir, tamam. O kadar önemli değildi de. Ee, kazanabiliriz gibi ya. Crow var, nokta fullenmiş. Bir de Melody var. Ama Colt, Brock ve Spike onlar da zor olacak. Diye bir takım geldiği için. Tamam, güzel gidiyoruz. Tamam. Ee, tamam. Spike gitti mi? Gitti gitti. O bizi öldürdü ama biz de onu öldürdük. Güzel. Ee, gidiyor. Bakalım. Ee, tamam. Dondu. Hayır, donamadı. Hadi Brock. Bir kesilemedi. Gitti gitti. Ee, tamam. Hadi pardon. Hadi Crow. Ulti bas. Hadi. Kazanabiliriz gibi. Bas. Ay çok çok te çok tehlikeli ya. Hadi. Son bir, son bir hadi. Melody gidebilirsin. Ya da Crow. Biz buradayız. Bir. Hadi Crow baş. Tamam, kazandık Melody. Tamam. Güzel. Üçüncü kazanma serimizi de yaptık. Ee, daha sonra bir tamam. Güzel bir takım gelsin lütfen. Bakalım ee, bu seferki takım nasıl olacak? Sıfır. Tamam, iyi bir takımdayız. Crow gibi var. Melody de var. Ee, zaten aynı takımdayız da şimdi kazanabilecek miyiz? Zaten bir önceki maçta çok güzel kazandık. Ama kazanamayacağız da olabilir. Çünkü Chuck var onlarda. Bir de Bibi var. Bir de Colt var.
Evet, şu anda e, iyi gidiyoruz biraz. Evet. yetmiş yediye yetmiş. İnternet biraz gitti. Hayır çak. Çok git. Evet. Hadi kazanabiliriz gibi. Hadi güzel. Güzel hadi. Aman be gittik gittik. Hem de çok kötü gittik. Ee, şimdi yani gittik. Hadi Crow ya. Hiper şarja basarsan kazanıyor zaten. Crow. Kötü Crow ya. Bir hiper şarja basamadım be. Evet. Aman be yenildik. Güç kazan. Tamam ya. Ee, güzel. İğrenç bir his var. Şurada. Aklımızda Kurban Bayramı bize mübarek olsun. Ee, böyle bir meydan okuma yapacağız. Şu anda birinci günündeyiz. Çift atmamızı da başlatalım. Tamam. Ee, bakalım. Kazanabilecek miyiz? Kazanmayacak mıyız yoksa? Ee, şu anda gördüğünüz gibi çak var. Çak alınabilir gibi. Tamam. Çift hemen donduralım. Gitti. Yok ölmedik de öldü. Bir bir kesti. Ee, bakalım. Şimdi güzel. Bir saniye. Allah geliyor. Geldi ya. Geldi mi? Geldi geldi. Ama kazandık gibi. dokuz. Yani şimdi yenilirsek yuh derim. Tamam kazandık. Jesse, Jesse, Jesse. Vurduk kazandık. Tamam. dört bin yedi yüz doksan dokuz olmuşuz. Güzel gidiyoruz. Bence de devam. Koç Mike da çok güzel bir kostüm. Tabii de yeni teklif geldi. O da almayı unutmayın. Çok güzel bir tane teklif hem de. Ee, nasıl diyeyim size? yirmi dokuz elmasa bin üç yüz e, jeton muydu? <laughs> Mücevher işte. Ama çok güzel yani. Bir tane bizim vardı. Bin, onu alamıyoruz şu anda. on sekiz elmasımız var. Alırsanız alın hemen.
İşte büyük ihtimalle yirmi ikisinde gibi gözüküyor. Yeni Brawl Talk. O da da yok, gittik. Birazcık da var o kadar bir de. Ee, Dynamike de vardı. Ama bizimki de güzel bir kostüm. Ee, şöyle gidiyoruz. Tamam. Ee, tamam. Hadi kır. Hadi. Siz de bir hadi tamam ilerliyoruz. elli bir. Kim var ya? Nita nasıl o kadar kestiler sizi? Bir de o kadar var siz Crow falan. Melody. Pardon yanlış dedim Jesse. Al gitti hemen. Yenildik ya. Bu maçı da yenilek bitirdik ya. Kötü oldu bu seferki. Ee, hemen bu sefer yine e, hemen gelelim bir tane maça. Kadar adam ya eşeği yapamadı, etkinliği sesi olmuş. Çift hediyesi de gelmiş. Tamam anladık şimdi. Ee, tamam. Hemen alt madene girelim bence. Elmas kapmaca. Güzel yani. Dynamike de elmas kapmacada iş yapar. E, iki kişi ya. Beş. Maç. Başlıyor. Maç. Başlıyor. No, no. Geç alamadı oldukça konuştuk falan. Zaten bize Luba fullenmiş. Ee, bakalım güzel bir takımdayız. Çünkü Rico var, Crow var. Bir de biz varız. E, güzel yani takım. Çift atlamamızı da yapalım. Crow'lu. O nasıl bir Crow'lu? Wesley King. Da öyle işte. Ya kendisi var. Elmas ya da mücevherle almış. Ya da kulüp savaşı var sanırım. Kulüp dükkanıydı sana. Evet, kulüp dükkanından almış. Eskiden de çok güzeldi. Hadi şöyle git şöyle. Gitti mi? Bel gitti. Tamam alalım bunu hemen. Hava atak. Çift atlama. Çift atlama. Tamam hala hayatta da kesti ya şöyle. E, yedi olduk zaten şimdi. Tamam az kaldı ya kazanmamıza. sekiz. <laughs> Rico aldı çoğunluğunun. dokuz. Evet yedi tane. Şimdi son bir tane. on. Şimdi o geri sayım başladı. Tamam. on saniye. on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on. Tamam dondu mu? İnternet gitti bir saniye.
Ah, come on, let me show you how it's done.
Tamam gitmiş.
iki bir sıfır. Maç bitti. Bunun gibi bir sürü daha, bu ilk günde işte gördüğünüz gibi ikinci gün, üçüncü gün de yapacağız. Video güzeldi. Hemen geçelim. Star hediyelerimiz de varmış. İki tane açalım. Ender veririz zaten. Video bu kadardı. Sağlıcakla kalın.